Hocam, çok değerli Müslümanlar, geceniz hayır olsun. Uzun bir program oldu ama sıkılmadan verimli geçtiğini düşünüyorum. İnşallah istifade ederiz. Kıymetli hocam, nefislerimize zor gelen güzel bir sohbet yaptı. Yani açıkçası etkilendiğimizi inşallah e, Rabbim nasip etsin etkilenmemizi. Evet, ilçe müftülüğümüzce ben öncelikle emeği geçen başta kıymetli müftüm ve arkadaşlarımız olmak üzere Mevlid-i Nebi haftamız ve din ve cami ve din görevlileri haftamız birlikte içine alan bir program düzenlediler. Sağ olsunlar, bizleri de davet ettiler. Şimdi ben çok uzatmak istemiyorum ama Mevlid-i Nebi haftamızı e, Hazreti Peygamberimizin şefaatine nail olabilme duasıyla tebrik ediyorum. Yine bir ve yedi Ekim arasında kutladığımız Cami ve Din Görevlileri haftamızı da ben özellikle yani hem vatandaşlarımızın hem de din görevlilerimizi kutluyorum. Çünkü iki hafta birden bunlar tabii cami ve imam iki ayrılmaz e, parça. Şimdi cami toplanmak demek, Allah için toplanmak, bir araya gelmek, Müslümanların bir araya geldiği, güç bulduğu, aralarının nifak girmesine e, önlendiği, engellendiği Allah'ın yeryüzündeki mabetleri. İnşallah bu haftalar vesilesiyle de inşallah Müslümanların camilere daha fazla, bizlerin daha fazla da gitmeye alışkın ol- olmamızı vesile olsun. Yine din görevlilerimiz çok kıymetli görev yapan arkadaşlarımız. İnsanımıza, Müslümanımıza din hizmeti veriyor. Ve kıymetli hocam gibi yüreğimizin pasını siliyor. Nefsimize e, zulmeden bir güzellikle. Tabii biz bu açıdan bir vebal sahibi olduğumuzu düşünüyoruz. İnsanımıza, İmamlarımız, imam hatiplerimiz, müezzinlerimiz, kısacası bütün din görevlilerimiz bu konuda vebal içerisinde. Ben de çalıştığım her yerde kıymetli müftülerimle başta olmak üzere imamlarımızın değerini bilmek ve söylemekle birlikte ağır sorumluluklarını da hatırlatmışımdır. Çünkü belli bir yaşı geçince belki en temel dini, İslam dinine ait hususları bilmediği için bu yaştan sonra da sorulursa ayıp mı olur diye utandığı için ulaşmayan bizlere, imamlarımıza Müslümanlar olabilir. O bakımdan bu ağır sorumluluğu da sürekli yüreğimizde, beynimizde tutmak durumundayız, bizler de dahil. İnşallah insanımıza vaaz etmeyi, iyiliği emretmeyi, kötülüğü nehyetmeyi daha fazla gayretle devam edelim. Ama yine bu hafta vesilesiyle İmam Hatiplerimizi, din görevlilerimizin kadrini, kıymetini bilmeyi de ben burada bilinmesi gerektiğini de ifade edeyim. Dediğim gibi başta en önemlisi Allah katında din olan İslam'ı anlatıyorlar ve başta dinin direği olan namaz olmak üzere bütün hususlarda din hizmeti veriyorlar. Ama bununla beraber sizlerin belki çok normal vatandaşımızın çok hissetmediği, biz idarecilerin, özellikle mülki amirlerin hissettiği ve bildiği bir husus da vardır. Bizlere yardımcı oldukları kıymetli hocalarımızın. Onlar da toplumun huzurunu sağlamaya, barışı teşvik etmeye yönelik faaliyetleridir. Bizler birçok çalıştığımız yerde küslükleri, akrabalıklar arasındaki küslükleri, insanlar arasındaki küslükleri imamlarımızı da yanımıza alarak gidermeye gayret etmişizdir. Kıymetli imamlarımızın rol model olmaları hasebiyle böyle bir e, avantajlı durumları, böyle bir potansiyelleri olduğunu kabul ettiğimiz ve bildiğimiz, uyguladığımız için kıymetli hocalarımızla biz bu tür şeylerde, sıkıntılı durumlarda biz kıymetli hocalarımızdan yararlanırız. Allah hepsinden razı olsun. O bakımdan imam adı üstünde lider demektir. Topluma liderlik eder ve bahsettiğim gibi özellikle yine iyiliği emreder ve kötülüğü nehyeder tarzda davranışlarda bulunur ve bulunulmasına nasihat eder. Din nasihattir hesabı, bu sorumluluk çok önemlidir. Bizler de kendimizi naçizane gerek dünyevi işlerde gerekse ebedi aleme taalluk eden işlerde de kendimizi bu konuda da nasihat etmesi gereken bir konumda olduğumuzu düşünürüm naçizane. Tabi bu emredici şekilde değil haşa.
En başta bizler her zaman söylerim insanız. Aciziz. Birbirimizi düşündükçe o zaman kuvvetliyiz. O bakımdan dilimiz döndüğünce, bilgimiz el verdiğince, yüreğimizin sınırı, kapasitesi el verdiği müddetçe her Müslüman zaten bunu yapmalı. Ama imamlarımızdan bizim toplumumuz ayrıca bunu bekler. Ve vatandaş üzerinde, Müslüman üzerinde tesiri büyüktür. Yani bir zaman vatandaşımızın bazen imamları şikayet etmek, biraz espri dille anlatmaya çalışayım, günahtır diye bakan, değil mi kıymetli hocam? Öyle bir toplumuz. Niye? İmamlarımıza kötü bir şeyi konduramayız. Evet, bu ağır vazifeleri sessiz sedasız yapan kıymetli hocalarımızın, kıymetli alimlerimizin, tüm din görevlilerimizin ben bir yedi Ekim Din Görevlileri Haftası'nı tebrik ediyorum. Rabbim güç kuvvet versin. İnşallah aileleriyle birlikte sıhhatli, mutlu, huzurlu dünya ve ahiretleri olsun. Evet, ben yine e, bu iki haftayı birleştiren güzel konuşmasıyla rahatsızlığına rağmen, yani sesindeki rahatsızlığına rağmen e, uzunca bir süre bizleri diri tutan ve kendimize bir nebze de olsa gelmemize, gelmemizi amaçlayan kıymetli hocama ben çok teşekkür ediyorum. Ee, Anamurlar adına. Yine programa katılan siz değerli kardeşlerime, değerli büyüklerime de tekrar selam ediyorum. Sizleri buraya getiren yüreğinize sağlık olsun diyorum. Ee, tekrar sizlere selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bu iki güzel haftamızda inşallah bizlerin kurtuluşuna, şefaatine, dünyadaki huzura, mutluluğumuza ve ebedi alemde burada olduğumuz gibi inşallah hep beraber yerimizi, altlarından ırmaklar akan tahtlardaki yerimizi almamızı Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hocam ağzına sağlık. Çok güzel.
Sağ olun.
Sağ olun hocam.
Evet kıymetli dostlar, ilçe kaymakamımıza günümüzü kutladığı, yanımızda olduğu için.